Ya peki şimdi sen böyle futbol oynamış bir insansın sahalarda. Yani az çok böyle bir futbolda olur ya küfür filan. Yani ağız bozukluğu oluyor mu kızlarda da?
Ya oluyor tabii ki.
Böyle çirkinleşiyor musunuz birbirinize?
Ama ben sevmiyorum. Tabii ki çirkinleşmeler oluyor.
Ne yapıyorlar mesela? Sen yapmazsın da yapanlar ne yapıyorlar?
Ya
Böyle, hayır şey küfürü geçtim şey böyle saç çekme falan yani.
cimcik atma çok oluyor
Aa.
Cimcik mi?
mesela bizde. Tabii ikili mücadelede gidiyoruz.
Aa, bayağı ikili mücadelede böyle mi?
<laughs>
Pat diye cimcik atıyor.
Omuz omuza da falan böyle.
Tabii tabii çaktırmadan.
Cırmık, cırmık.
Aynen öyle. Ben mesela forvet oynuyorum ya, rakip takımın defans oyuncusu böyle sürekli bir şeyler söylüyor. Arkadan saçımı böyle çekmeye çalışıyor. Bazen böyle küfür edip kaçıyor falan böyle hakem yokken. Oluyor tabii böyle şeyler.
Ama saç da yani saçları topluyorsunuz tabii değil mi? Ama böyle lak diye.
Ya uzun bırakan da var tabii, saç bandı.
Yok, uzun bırakan da var canım.
Mesela ben öyle yapıyorum ya da topladığımda da zaten çekebiliyor arkadan böyle.
Ama illaki bağlıyorlar. Ama...
Şu var mı kadın futbolunda? Onu çok merak ediyorum. Şimdi şey olur ya hep golü kaçırdıktan sonra adama yakın çekerler ve hep şöyle sık diye bir şey yapar böyle.
<laughs>
O var mı?
Ay yok.
Ya
Bunu yapan kadın futbolcu var mı?
Bir şey söyleyeceğim.
Şey var mı golden sonra forma çıkarma?
çıkar.
Pardon.
Bir dakika, ben size onun sözü... <laughs> Bir dakika. Eser.
Gol!
Hayır, varsa buradan maça gidiyoruz, onu söyleyeyim.
Eser bir dakika.
Burada bir ekip var benimle beraber, hemen maça gel.
Tabii tabii biliyorum ya, iki bin on dörtte Survivor'da muhabbetini yaptık
Orada da sordum bak, hep aklım orada.
Evet evet evet.
ya bak.
Orada da sordum aynı şeyi.
Ben dedim gelin çıkartan olur dedim sizin için.
Gerçekten mi ya? Ama
Vay be.
Maça gelin.
o, o bir o hırsla o çıkarma var tabii.
Çok iyi.
Bir gaz tabii yani, belli olmaz ne yapacaksın.
Tabii canım.
<laughs>
Ya olabilir abi.
Peki sen forvettin, sen forvettin değil mi?
Evet.
Yani peki e, kaç gol attın toplamda? Kaç sezon oynadın?
Ya e, otuz beş maç, pardon otuz dokuz maçta otuz beş golüm var benim toplam resmi.
Oo.
Ama şöyle son e, son üç sezonum benim forvette. Ondan önce ben libero falandım, yedektim. Büyüklerin arasında kalıyordum zaten.
Aa.
Tabii canım.
Ha.
İlk başladığımda öyleydi. Defanstaydım bayağı.